İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Efendim, Erzurum ağzıyla en çok kullandığınız...
Beni çekme.
<laughs>
ما ترکی bir yabancı است، افغان yabancı است.
Which country abi, nerelisiniz?
Ya ما yabancı است، yabancı، افغان، افغان.
Afganistan mı? Ne zamandır buradasınız?
ما 3 سال، 5 سال میشه، 5 سال اینجا.
5 sene.
5 سال میشه، 5 سال.
Dönmeyi düşünüyor musunuz? Sevdiniz mi Türkiye'yi?
Türkiye اصلا هیچ بلد نیست، نه.
Türkiye cennet.
نه، ترکیه yok، نمی‌دونم.
Niye?
Türkiye نمی‌دونم، فقط فارسی، فارسی.
Farsi.
والا Türkiye نمی‌دونم چی میگه چی. نمی‌دونم. تشکر.
Efendim, Erzurum ağzıyla en çok kullandığınız kelime nedir?
Neydi?
Başka?
Nasılsa?
<laughs> Gitmeyin lütfen, röportaj yapalım. Sevmediğiniz birine ne dersiniz? Böyle sinirinizi bozan birisi oldu.
Vallahi direkt küfür ederiz. <laughs>
Bay efendim, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Buralı mısınız?
Yok, buralı değilim.
Nerelisiniz efendim?
Ermenistanlıyım efendim.
Aa, güzel. Ermenistan'dan.
He.
<laughs> Ermenistan'dan sizi buraya getiren ne oldu?
Ben de anlamadım ne oldu.
Yani ne zaman geldiniz Türkiye'ye? Hiç Ermeni gibi de konuşmuyorsunuz. <laughs> Çok şaşırdım.
Artık tam nerelisin kaldı mı? Memleket dolu yabancı da. Yani daha dünyanın her tarafı dolmuş içeri. Yarın o bir gün biz de nereli olduğumuzu unutacağız.
Orta Doğu tüm dünyaya yayılan bir virüs gibi değil mi?
Ne Orta Doğu'su? Türkiye bitmiş.
Niçin bitmiş efendim?
Hiçbir şey görünen köy kılavuz istemez. Ben öyle cahil insanlardan değilim. Kapat bu iş.
Ya bir cahilsiniz demedik ki, bilgili birisiniz ki biz mikrofon uzattık. Yani cahil insanları uzatmaz.
Şimdi ben nerelisin falan filan dedim mi ayrımcılık olur.
Çünkü yok.
Çünkü artık da Türkiye'de nerelisin kalmadı. Her taraftan dolmuş. Yarın o gün yabancılar da bize diyecek nerelisin.
Biz neden nerelisiniz diye sorduk biliyor musunuz? Çünkü Erzurum şivesiyle alakalı bir röportaj yapıyoruz. Erzurum ağzıyla Erzurumlu musunuz diye merak ettim.
Eskilerden Erzurum'da %99'u zaten Erzurum'dan çıkmış. Erzurum'da diye bir şey kalmamış.
Niçin çıktılar efendim?
Elimden gelse ben de çıkacağım.
Yani sizi buradan uzaklaştıran nedenler nelerdir? Erzurum'un neyinden sıkıldınız, gitmek istiyorsunuz?
Ya şu anda işsizlik dersen Erzurum'da. Geçim sıkıntısı dersen Erzurum'da. Her şey, her ne ararsan Erzurum'da.
Anladım. Peki Erzurum'da bildiğiniz gibi AK Parti kazandı.
Evet.
Sizce ama tüm Türkiye genelinde de AK Parti hezimete uğradı. Sizce AK Parti dönemi bitiyor mu?
Bana göre bitse de şu anda Türkiye hiç kimsenin kurtaracak gücü kalmadı. Çünkü para dediğim bir kuştur. Uçtun mu daha geri gelmez. Şu anda Türkiye'nin mesela dün haberlerde duyduk. Adam yabancı, artık daha yabancıların ülkesi Türkiye var ya.
Ne yazık ki. Ne yazık.
He, yabancıların adam şey elinde tabancayla gidiyor
Öğretmenini mi vurandan bahsediyoruz?
üniversite, öğretim üyesini vuruyor.
Allah mekanını cennet etsin.
Yarın o gün burada bize de aynısını yapacaklar. Yani burada bir tek bura dolu değil. Batıya git, batının dörtte ikisi yabancı. Yabancıların doğum oranı %5, bizim doğum oranı %0,5.
Bu arada.
Burada iki tane genç gidiyor, tanımadığım.
Hı hı.
Biri birine diyor ki daha bizim evlenmemiz hayal oldu. Bir evlenme 1 trilyon lira.
Evet, gerçekten öyle.
Yani bunu da yani söyleme şu anda Türkiye'nin daha ne düzeleceği var, ne yabancının gideceği var.
Yerel seçimlerde oyunuzu kime verdiniz?
Vallahi ben verdiğim partiyi ben biliyorum. Onu açıklamaya gerek yok.
Hı hı.
Açıklasam yarın o gün beni de tutuklarlar.
Yok.
Çünkü öyle bir bahane var ki sana yakın olmadığın, beğenme, sana oy vermeyenleri kulağından tutuyor, hapise atıyorlar. Adı da şey, FETÖ. FETÖ diye yani FETÖ'yle eğer FETÖ'cü varsa bu ülkeye getirenlerin askeriyenin içine sokan insanlar belli.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Evet.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Daha ne söyleyeyim ki hocam?
Erzurum ağzıyla en çok kullandığınız kelime nedir?
Ben Erzurum'da değilim ki.
Nerelisiniz?
Rizeli.
Aa, hoş geldiniz. Peki Rizeliler bildiğiniz gibi onların da kendine ait bir ağzı var. Rizeliler birine sinirlendiklerinde ne derler?
Ne derler? Vallahi çok çeşit şeyleri var. <laughs>
Mesela bize de biraz öğretir misiniz?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun başka?
Kime kafa tutuyorsun?
Kime? <laughs> Güzelmiş.
Bu kadar.
Birini sevdiğiniz zaman ne dersiniz?
Sevdiğimizi, vallahi onun çok çeşit şeyleri var.
Evli misiniz mesela?
Evli.
Eşinize ne diye hitap edersiniz?
Fatma.
Sevgi sözcüğü olarak.
Seni çok seviyorum.
Başka?
Başka ben 65.
Şimdiler aşkım diyor, canım diyor, bir tanem diyor. Samimi geliyor mu bu size?
Tabii ki geliyor.
Samimi mi sizce? Siz niye demiyorsunuz peki?
Evet. Vallahi bizim Karadeniz'de pek o yoktur yani.
Anladım. Peki sizce Karadeniz'de yani kadın ve erkek buluştuğu zaman hesabı kadın mı öder yoksa erkek mi?
Erkek o der.
Kadın öderse o erkeğe ne denir abi? Normal karşılanır mı?
Normal, çok normal karşılanır.
İlk buluşmaları ama kadın ödedi.
Kadın ödesin yani, o bir sıkıntı değil ki.
Biliyor, doğudaki, şimdi Erzurum'daki herkes diyor ki doğuda öyle bir şey olmaz, kadına hesap ödettirmeyiz diyorlar. Rize'de durumlar farklı mı?
Vallahi çok farklı. Bizim Rize'de o derler.
Hı hı.
Kadınlar o derler. Kadınlar, Rize'nin kadını şeydir. Böyle yiğittir.
Erkek gibi kadın diyorsunuz.
Tabii erkek gibi kadın.
Sabah hayırlı sabahlar.
Size de teşekkür ederim. Kolay gelsin bu arada.
Sağ olun.
Efendim Erzurum ağzıyla en çok kullandığınız kelime nedir?
Vallahi bizim köyde ölüm değiller.
Ne diyorlar?
Ölüm.
Ölüm, ölüm.
Adan ölüm.
O ne demek? <laughs> Niye öyle diyorsunuz?
İşte yani ismine kurban olayım demek.
Ha.
Öyle.
Başka?
Başka Erzurum'da ne derler ki ya?
Vış kurban olayım sana.
Vış.
Vış kurban olayım sana.
Vış adan dadan öleyim. Adan dadan öleyim.
Sevdiğiniz birine ne dersiniz?
Efendim?
Erzurum'da sevdiğiniz birine ne dersiniz?
Adan ölüm derik, başka bir şey mi?
Canın yiyeyim.
Ha canı yiyeyim, ağzını yiyeyim, her şey değiller.
Canı iyi. Ha öylenmiş ya.
<laughs> Her şeyi yiyorsunuz.
Aklına ne gelirse onu diyor. Aynen.
<laughs> Anladım.
Öylenmiş.
Peki nefret ettiğiniz, sevmediğiniz birine ne dersiniz?
Vallahi sevmediğim birine selam bile vermem.
Seni geberesen.
Seni geberesen.
Ya demem yani, demem de.
<laughs> Size ayrıca mikrofon uzatacağım abi.
Yok olsun, beraber müşterek olsun.
Peki Erzurum'da ilk buluşmada hesabı kadın mı öder yoksa erkek mi?
Neyi?
Anlamadım ki tekrar.
Mesela Erzurum'da kadın ve erkek buluştular. Hesabı kadın mı öder erkek mi?
Erkek, erkek.
Vallahi yerine göre <laughs> değişir, bazen kadın ödüyor.
Ya hayat müşterektir. İlk buluşmayı soruyorum.
Evet tabii ki ayıp olur, erkek dururken kadına düşer.
Ay ay. Biz karı parası yiyemezdik, kusura bakma.
Gençler çok sinirlendiler bu soruya. Biri kadını ödetirse Erzurumlu değildir dediler.
Neden? Yok canım, belki de doğrudur, Erzurum'da olmayabilir yani.
Karı parası yiyemez.
O kadar olmaz. O kadar yapmayalım diyorsunuz.
Olmaz. <laughs>
Bak bacıma sor ana.
Evet.
Her şeyi bilir.
Evli misiniz peki?
Evet. Neyse.
Evli değilim, dulum.
Erzurum şeyi.
<laughs> Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Erzurum şeyi.
Hangi sevgi sözcüğünü kullanırsınız?
Vallahi hiç sevgilim olmadı ki kızım.
Hiç sevgiliniz olmadı.
Bir tane vardı, o da rahmetli oldu.
Valla
Aa, Allah rahmet etsin. Çok
Allah razı
benim de vardı
üzüldüm.
olsun, sağ olun.
40.
Erzurum'dan tut götür.
Efendim?
Her yerden ses götür, Erzurum'dan tut götür.
Erzurum'un dutu mu meşhur efendim?
Yok yani şeydi yani Erzurum Aziz Nesin'in bir sözü vardı.
Nedir o söz?
Milletin %60'ı cahildir.
<laughs> Katılıyor musunuz?
Ben kibarını diyorum. Katılmak olur mu? 20 senedir tek başına iktidar, cemaattan, tarikattan başka bir şey yaptığı yok. FETÖ'yü kaybettik, bunu bulduk. Bu FETÖ'nün aynısını yapıyor bu da.
Yani tarikatların ülkede söz sahibi olmasından cumhuriyetle yönetilen bir ülkede, laik bir ülkede rahatsız olduğunuzu dile getiriyorsunuz değil mi?
Rahatsızlığı bırak da yani bu Türkiye'yi aynı krallık şeyine getirir. Saddam Hüseyin'in şeyine, ülkesine döndürür.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun. Peki siz Erzurum ağzıyla bir şey söylemek ister misiniz?
Ya
Ermeni değilsiniz. <laughs>
şimdi ben herkesten çok vatan severim. Ben Bir asker öldüğü zaman derdim ki gönüllü olarak beni alsalar da askere gitsem, askerin önünde ben ölsem onların yerine.
Var olsun sizin gibi vatanperver insanlar.
He. Fakat bugün bakıyorum yabancıdan geçilmiş. Ya içimizdeki adamlar vatandaşlığı kabul etmiyor. Yabancılar kabul eder mi? Yarın o gün bir terör devleti de onlar kurar.
Sessiz istila.
Mesela Suriye, Atatürk şeyi aldı, Hatay'ı aldı. Şu anda Hatay'ın %80'i Suriyeli. Yarın o bugün diyecek ki biz de Suriye'den devlet kuracağız. Derlerse yani diyecekler 10 sene sonra onlar da ayaklanacak.
İşler çok tehlikeli.
He, yani bunu da demem de yani bunu da söylemesen
Olmaz diyorsunuz.
he,
Çok teşekkür ediyorum efendim.
he.
Var mı?
Benim bir amacım var. Benim ne hacılığım var ne hocalığım var. Dürüst oldum mu, merhametli oldum mu o insan Allah'a yakın insandır.
Öyle.
Hangi dine ne olursan ol, ister hangi milletten, hangi dinden olursan ol. He.
Aynen öyle.
Bakıyorsun hiçbiri yok. He, alavere dalavere Kürt Mehmet nöbete diye bir şey <laughs> vardı. Aynı o düzen.
Evet, çok teşekkür ediyorum efendim bu güzel konuşmalarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Allah yardımcınız olsun sizin de.
Sizin de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Erzurumlu musunuz?
Erzurumluyuz.
Erzurum ağzıyla en çok kullandığınız kelime nedir?
Nedir? Güzel soru. Kardeş neydi sen ağzın yiyeyim.
Hı hı.
Canım, Ezemin oğlu.
Ezemin oğlu. Ben de Ezenizin kızıyım.
Sen de Ezemin kızı, hoş gelmişsin bize.
Hoş buldum, sağ olun.
Sağ ol.
Erzurum ağzı sevdiğiniz birine ne dersiniz?
Ola kardeş neydi sen?
Birini sevince ne dersiniz sevgi sözcüğü olarak?
Canın yiyeyim senin. Seni çok seviyorum. <laughs> Kolay gelsin.
Nefret ettiğiniz birine ne dersiniz?
Nefret etmedik hele.
Tamam.